Merhaba, Kazanım otuz bir testini birlikte çözelim. Birinci sorumuz, kümeler verilmiş, B'nin tümleyeni istiyor. Hmm, tamam. Bir şey dikkatinizi çekti mi? A var, A'nın tümleyeni var. Peki bu ikisini birleştirirsem, yani A birleşimi A'nın tümleyeni ne olur? Evrensel olur. O zaman bu ikisini birleştirelim. Hadi evrensel kümeyi bulalım. Yani sıfır, üç, altı, dokuz var. Bunu yazalım şimdi. Buradan farklı olanlar bir, iki, dört, yedi. Tamam. Hepsi farklı. İşte evrensel küme. Peki bir de ne verilmiş? B kümesi. E ne istiyor? B'nin tümleyeni. Ha, işte şu B kümesiyle bakın sıfır, iki, dört, altıyı ne ile birleştirirsem, şöyle yapalım. Ne ile birleştirirsem cevabı evrensel bulurum. Bakın sıfırı yazmışım zaten. ikiyi de yazmışım, dördü de yazmışım, altıyı da yazmışım. Geriye ne kaldı? üç, dokuz, bir ve yedi. Cevap üç, dokuz, bir, yedi. Ee, evet, Denizli olmuş oldu. İkinci sorumuz. A ve B evrenselin alt kümesi, A birleşim B evrensel. Tamam. Şimdi A kümesi B kümesi verilmiş. Bu kümenin eleman sayısını istiyor. Bakın dikkat. Şurada bir detay. A ile B'nin birleşimi evrensel. Bak. Burası A kümesi, burası B kümesi, şurası A, B. Şimdi normalde ben buraya A, B, C, D yazıyordum ya. İşte burada D yok. Çünkü A ile B'yi birleştirince evrenselin kendisi yapıyor. Anlaştık. O zaman buraya ne yapmayacağız? D yazmayacağız. Tabii buraya A, B de yazmayalım çünkü bana kümeler verilmiş. Hani direkt oradaki elemanları yazalım. Şimdi bir kere kesişimlerini yazalım. Ortak olan neler var? Ee, altı var. Başka da yok değil mi? altı. Evet. Sadece altı var. Tamam. Peki burada geriye ne kaldı? iki, dört, sekiz. Bakın buraya iki, dört, sekiz. Bunlar elemanlar. altıyı aldıktan sonra sıfır, üç, dokuz da burada. sıfır, üç, dokuz da burada. Tamam. Şimdi A kesişim B. A kesişim B hangisi? altı. Tamam. Şöyle altı. Birleşim B'nin tümleyeni. B'nin tümleyeni B'nin dışındakiler. Yani iki, dört, sekiz. E peki bu iki kümeyi birleştirirsen iki, dört, altı, sekiz. Peki bunun eleman sayısı kaç olmuş olur? dört olmuş olur. Evet. Diğer sorumuz. E, kümeler verilmiş. Gördüğünüz gibi üç tane küme ve burada neler var? Elemanlar var. Bakın bunlar neyi temsil etmiş? Elemanları temsil etmiş. Tamam. Bana istediği şunu bulun diyor. Hadi şuraya bulalım biz. Öncelikle birinci parantez. Yani A kesişim B. Şey, özür dilerim C. A ile C'nin kesişimi. Bakın neresi? Şurası. D E gördünüz mü? D E. Bunun tümleyeni.
Fark, tamam. B'nin tümleyeni kesişim C'nin tümleyeni. Bakın burası B'nin tümleyeni kesişim C'nin tümleyeni. O zaman bunu kolay yoldan B birleşim C'nin tümleyeni olarak yazsam daha böyle pratik olmaz mı? Olur değil mi? Peki B birleşim C'nin tümleyeni derken neyi kastediyor? B birleşim C'nin dışındakileri kastediyor. Yani bakın B birleşim C'yi şöyle tarayalım. Bakın B birleşim C şurası. Bunun dışındakiler neler? A ve H var. Tamam. Şimdi D E'nin tümleyenine bakalım. D E'nin tümleyeni D E'nin dışındakiler. Tamam. Şöyle şurayı bir silelim. D E'nin dışındakiler neler var? A var, B var, C var. D'yi aldık. E'yi aldık. Değil mi? F var, G var, H var. Şimdi bunun A H'den farkı ne var? B var, C var, F var, G var. O zaman cevabımız Denizli olmuş olur.